Bugün itibariyle zaten zorunlu hale geldi. Biz yıllardır kullanıyoruz bunu. Verileri sadece Ulaştırma Bakanlığı'na gitmiyordu. Şimdi Ulaştırma Bakanlığı'na gidecek. Otobüsümün yani ilk duraktan Batman'dan çıktıktan sonra hangi otogara, hangi yöne doğru, hangi güzergaha doğru gittiğini bütün yüzüyle göreceğiz. Yani güzergah dışına mı çıkıyor, güzergah içine mi çıkıyor? Bunları göreceğiz. Bu bizim artılarımız var bunda. Yok değil. Otogarda mı yolcu indirdi, dışarıda mı yolcu indirdi? Bunların hepsini göreceğiz yani. İyi bir şey. Kanımca iyi bir şey. Ki şoförlerimiz, kaptanlarımız daha duyarlı olacak. Yolcuya güven verecek. Yolculara da güven verecek. Bu bakımdan iyi bir şey yani.
Yeni yıl girdiğimiz dönemde takip sistemini bütün araçlarımıza takmışız. Takmayan araçlarımıza da sipariş vermişiz. Bu hem araba için hem trafik için hem yolcularımız için daha iyi bir şekilde, daha iyi bir hizmet verme için bu sistemleri takmışız. Bu sistemlerin arabanın nerede olduğunda, nerede durduğunda yolcularımız açısından, bizim açısından daha iyi bir şekilde, daha iyi bir hizmet verme açısından çok güzel bir sistem. Bulunması gereken.